Öncelikle rahatlamaya, iç huzurunuzu bulmaya neden ihtiyacınız olduğundan bahsedelim. Siz kendinizle rekabet halindesiniz ve bir numara olmaya, lider olmaya çalışıyorsunuz. Rekabetçi tutum sergilerken kendinizi kaybettiğiniz olmuyor mu? Yavaş ilerleyen işlerden rahatsız olmuyor musunuz? Cevabınız evetse birkaç dakika rahatlamayı çoktan hak ettiniz. Rahatlama yerine disiplinli bir şekilde yaşamayı ve liderlik çalışmalarınıza devam etmeyi tercih edeceksiniz. Ancak bu şekilde yaşamak uzun vadede stres ve yorgunluğa sebep olabilir. Koç burcu erkeğinin yapısı gereği genel olarak gerginlik yaşadığı durumlara baktığımızda, bekleme durumlarında gecikmeler olduğunda tahammül edemiyor, ertelenen işlerde rahatsız oluyor, eleştirilere ve olumsuz yorumlara dayanamıyor, boş muhabbetler ve gereksiz ayrıntılardan sıkılıyor, plansız veya düzensiz etkinliklerden rahatsız oluyor, kuralların çiğnenmesi ve kuralsızlıklar olduğu zamanlarda çok rahatsız oluyor, emir aldığınız zaman öfkeleniyor, disiplininizi bozan eylemlere karşı dirençli davranmaya çalışıyor, kendi bildiğinizi savunmaya çalışıyorsunuz. Bu nedenle zihinsel ve fiziksel olarak dinlenmek elzem olmaktadır. Şimdi sizi sıkan tüm gerginlikleri atma, rahatlama ve iç huzura kavuşma zamanı. Sessiz ve rahat edeceğiniz bir ortamda uzanın ve gözlerinizi kapatın. Kollarınız bedeninizin yanında rahat bir şekilde uzansın. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Nefes alıp verirken düşüncelerinizin, bedeninizin sakinleştiğini hayal edin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin.
Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Şimdi hiçbir şeyi, hiç kimseyi düşünmeden sadece rahatlayın. İçinizden tekrar edin. Ben Koç burcuyum ve bu benim benzersizliğimdir. Kendi doğamı ve özelliklerimi kutluyorum. Değerli olduğumu biliyorum. Aynı zamanda içsel bir dengeye ve farkındalığa sahibim. Kendimi daha iyi anlamak ve dengelemek için meditasyonu kullanıyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Tüm vücudunuzu sıcak bir enerjiyle doldurduğunuzu hayal edin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Rahatlamak için dikkatinizi bedeninize yönlendirin. En hassas bölgeniz olan başınıza odaklanın ve derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken başınızdaki gerginliği serbest bırakın. Yüzünüzdeki kasları gevşetin. Şimdi boyun ve omuz bölgelerine odaklanın. Bu bölgedeki gerginliği fark edin ve derin bir nefes alarak serbest bırakın. Omuzlarınızı yavaşça aşağı doğru sarkıtın ve rahatlayın. Kol ve ellerinize odaklanın. Parmak uçlarınızı hissedin ve bu bölgedeki her türlü gerginliği serbest bırakın. Ellerinizi hafifçe açarak gevşetin.
Sırtınıza ve karnınıza odaklanın. Burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızı yavaşça şişirip ağzınızdan nefesi verirken sırtınızı ve karnınızı gevşetin. Şimdi kalçalarınıza, bacaklarınıza ve ayaklarınıza odaklanın. Bu bölgelerdeki gerginliği fark edin. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan nefesi verirken kalçalarınızı, bacaklarınızı ve ayaklarınızı serbest bırakın. Tüm vücudunuzun rahatladığını ve uzandığınız yerle bir bütün olduğunuzu hissedin. Tüm gerginlikleri bıraktığınıza, şu an sakin ve huzurlu olduğunuza odaklanın. İçinizden tekrar edin. Dinlenmeyi ve rahatlamayı hak ediyorum. Dinlenmeyi ve rahatlamayı hak ediyorum. Dinlenmeyi ve rahatlamayı hak ediyorum. Her nefesinizi derinlemesine hissedin ve içsel dengeye doğru ilerlediğinizi düşünün. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Nefes alıp verirken bedeninizin huzurla dolup taştığını ve bedeninize tazelik geldiğini hayal edin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Elinizi kalbinize koyun ve içinizden tekrar edin. Elimi kalbime koyduğumda ruhum güçleniyor, huzurlu ve pozitifim. Elimi kalbime koyduğumda ruhum güçleniyor, huzurlu ve pozitifim. Elimi kalbime koyduğumda ruhum güçleniyor, huzurlu ve pozitifim. Elinizi kalbinizin üzerinden kaldırın ve tekrar bedeninizin yanında uzansın.
Sabrı ve hedeflerinize adım adım ilerlemek için kullandığınız gücü içselleştirin. Beklemekten huzur duyduğunuzu ve sabrınızın gücünü hissedin. İçinizden tekrar edin. Sabrın ve sebat etmenin hayatımın düzene girmesinde önemli olduğu inancını taşıyorum. Sabrın ve sebat etmenin hayatımın düzene girmesinde önemli olduğu inancını taşıyorum. Sabrın ve sebat etmenin hayatımın düzene girmesinde önemli olduğu inancını taşıyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Nefes alıp verirken bedeninizin sabırla dolup taştığını hayal edin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Takım çalışmasındaki rolünüzü ve başkalarıyla yapacağınız işbirliğini içselleştirin. İçinizden tekrar edin. Başkalarıyla işbirliği yapmayı ve takım çalışmasını takdir ediyorum. Herkesin güçlü yönlerini tanıyarak daha iyi bir takım oyuncusu olmayı seçiyorum. Başkalarıyla işbirliği yapmayı ve takım çalışmasını takdir ediyorum. Herkesin güçlü yönlerini tanıyarak daha iyi bir takım oyuncusu olmayı seçiyorum. Başkalarıyla işbirliği yapmayı ve takım çalışmasını takdir ediyorum. Herkesin güçlü yönlerini tanıyarak daha iyi bir takım oyuncusu olmayı seçiyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Nefes alıp verirken bedeninizin işbirliğiyle dolup taştığını hayal edin.
Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Kendinizi daha iyi ifade etme ve daha açık iletişim tarzını içselleştirin. İçinizden tekrar edin. Duygusal düşüncelerimi daha iyi ifade etmeyi ve daha açık iletişim kurarak duygusal yaklaşımlarımı artırmayı seçiyorum. Duygusal düşüncelerimi daha iyi ifade etmeyi ve daha açık iletişim kurarak duygusal yaklaşımlarımı artırmayı seçiyorum. Duygusal düşüncelerimi daha iyi ifade etmeyi ve daha açık iletişim kurarak duygusal yaklaşımlarımı artırmayı seçiyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Nefes alıp verirken bedeninizin açık iletişimle dolup taştığını hayal edin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Öfkenizi kontrol ederek daha yapıcı tepkiler verdiğinizi içselleştirin. Zor zamanlarda bile mantıklı ve kontrollü olduğunuzu hissedin. İçinizden tekrar edin. Kendimi kontrol ederek daha yapıcı tepkiler verme inancını taşıyorum. Kendimi kontrol ederek daha yapıcı tepkiler verme inancını taşıyorum. Kendimi kontrol ederek daha yapıcı tepkiler verme inancını taşıyorum. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin.
Nefes alıp verirken bedeninizin kontrollü tepkilerle dolup taştığını hayal edin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Yavaşça burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınızın şiştiğini hissedin, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin. Kendinizi kodlamak için içinizden tekrar edin. Enerjimi daha fazla düşünerek, her seçeneği değerlendirerek, küçük detayları görerek kullanmayı seçiyorum. Olumsuz tepkiler yerine daha sakin ve yapıcı bir şekilde davranmayı tercih ediyorum. Stresten kaçınmak için sağlığımı ve ruh halimi önemsiyorum. Daha duyarlı olacağıma inanıyorum. Enerjimi daha fazla düşünerek, her seçeneği değerlendirerek, küçük detayları görerek kullanmayı seçiyorum. Olumsuz tepkiler yerine daha sakin ve yapıcı bir şekilde davranmayı tercih ediyorum. Stresten kaçınmak için sağlığımı ve ruh halimi önemsiyorum. Daha duyarlı olacağıma inanıyorum. Enerjimi daha fazla düşünerek, her seçeneği değerlendirerek, küçük detayları görerek kullanmayı seçiyorum. Olumsuz tepkiler yerine daha sakin ve yapıcı bir şekilde davranmayı tercih ediyorum. Stresten kaçınmak için sağlığımı ve ruh halimi önemsiyorum. Daha duyarlı olacağıma inanıyorum. Enerjinizi daha kontrollü ve dikkatli harcadığınızda olumlu sonuçlanan, sizi hedefinize ulaştıran durumların sizde yarattığı hazzı hissedin. Günlük hayat koşturmasında gergin olduğunuz zamanlarda elinizi kalbinize koyarak dinginliğinizi ve bu seansta yaşadığınız rahatlamayı tekrar hissedin. İstediğiniz zaman bu anı günlük hayatınıza taşıyın.